Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir doğal sayı ile bir kesrin çarpma işlemiyle ilgili bir ilişkilendirme yapmak istiyorum. Mesela şöyle düşünün, ilk öncelikle doğal sayılar nelerdir? Sıfırdan başlayarak sonsuza kadar devam eden sayılara biz doğal sayılar diyoruz. Peki biz bir doğal sayıyı hangi kesirle çarptığımızda ne oluyor? Bunu merak ediyoruz. Örneğin basit kesirle çarptığımızda sayının değerinin azalıp azalmadığını biz şu an sayı doğrusu modeliyle gösterelim hep beraber. Mesela üç ile iki bölü üç kesrini çarpmışız. Peki iki bölü üç kesri basit kesir mi ya da e, bileşik kesir mi? Bakalım iki, üç, iki bölü üç bu basit kesirdir. O zaman direkt küçüktür diyebiliriz. Peki şöyle bir de bakalım. Bu işlemi yapalım. Ee, sadeleştirme işlemi yapabiliyorduk. üç ile üçü sadeleştirdik. Buradan iki geliyor. iki üçten nedir arkadaşlar? Küçüktür. Sayı doğrusuna bakalım. üç sayısı burada. Ben bunu iki bölü üç ile çarpınca ne oldu arkadaşlar? Geriye geldi. Gördüğünüz gibi sayımız küçüldü. Şu örneğe bakalım. dört çarpı üç bölü iki. Yani dört sayısını biz hangi kesirle çarptık? Değeri büyüdü mü, küçüldü mü? üç bölü iki kesir nasıl bir kesirdir? Bileşik bir kesirdir arkadaşlar. O zaman büyüktür işareti koyalım. Bir de dördün sayı doğrusunda nerede olduğunu bulalım. Burada gözüküyor. Tamam, o zaman şu işlemi yapalım. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki. iki ile de üçü çarpınca buradan ne geldi arkadaşlar? altı. O zaman ne oldu şu an benim kesrim? Benim kesrim dörtten altıya geldi. Gördünüz. Gördüğünüz üzere şu anda da e, iki kes, e, iki doğal sayısını dört bölü üç kesriyle çarptı. dört bölü üç kesri nasıl bir kesir arkadaşlar? Bileşik kesir. Bileşik kesirse ben bunu büyüktür diyordum. Peki bu işlemi yaptığımız zaman buradan ne geliyor? sekiz bölü üç geliyor. Peki sekiz bölü üç kaç sayısına eşittir? E'dir. iki virgül e, de, e, de, kesirli virgüllü bir sayıdır arkadaşlar. ikiyi buldum. Şuradan göstereyim kafanız karışmasın. ikiyi bulduk. ikiden dört bölü üç ile çarptığımız zaman şuralara bir yere gelir. Yani sayı kesrimiz büyüdü. Şu sorumuza da bakalım. altı çarpı iki bölü üç ve altıyı kıyaslayalım. Büyüktür mü koyacağız, küçüktür mü koyacağız? iki bölü üç kesir nasıl bir kesirdir arkadaşlar? Basit bir kesirdir. Peki basit kesirlerle biz bir doğal sayıyı çarptığımızda değer ne oluyordu? Küçülüyordu. Peki bu işlemi yapınca ne oluyor?
altı ile üçü sadeleştirdim. iki oluyor. Buradan dört geliyor. dört ne oluyor arkadaşlar? altıdan küçük olmuş oluyor. Ben bunu şuradan göstereyim. altı burada arkadaşlar. Ben iki bölü üç ile çarptığım zaman ne oldu? dörde gitti. Gördüğünüz üzere ben bunu doğal sayıyla, bileşik kesirle, büyük küçüktür sayı doğrusuyla ilişkilendirdim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.